Ya şimdi aşağı yukarı yedi buçuk sekiz aydır burada çalışıyorum. Bütün işlerin içerisine girip çıktım. Allah'a şükür de kabiliyetli bir insanım. Ben bu Altınoluk'un temiz atmosferi mi artık etkiledi, oksijenim etkiledi neyse burada düşünce potansiyeli ve saksı farklı çalışmaya başladı bende. Dedi ki arkadaşım böyle kaçak göçek yaşayıp her yerde kaçacağına teslim ol. En azından ne kadar cezan bedelini ödedikten sonra çıktığın zaman istediğin gibi hürriyetinle her yerde gidip bir takım böyle yeteneksel faaliyetlerini gerçekleştirebilirsin. Ya bu da bana mantıklı geldi. E şimdi mantıklı baktığın zaman bir sokak çocuğu olarak tamamıyla Tanrı'nın kendi yani kendi özeniyle yetişmiş bir insanım. Aynı zamanda en gaddar öğretmen olan tecrübenin kollarında yetiştim. Yalnızlık, çaresizlik, böyle kemiklerin kırılıyor, hastanede tek başına yatıyorsun sedyede. Kimse yok. Gelenin gidenin, ölsen mezarına gelip dua eden yok. Yani bu tarz böyle bir yetişme potansiyeline sahip bir insan olduğum için yani bu bilgiyi, bu zihniyeti, bu bedeni kullanıp bir şeyleri hani bu rayında gitmeyen bir treni raya sokmak gerekiyor ve ben bu raya sokacağım bu treni çünkü ben bunun için doğduğuma inanıyorum ve inanıyorum ki ben bunları başaracağım. Allah nasip kısmet ederse yani ben hiç kimsenin yapmaya cesaret edemeyeceği şeyleri yapıp hayırlısıyla bu dünyadan ayrılmayı planlıyorum. Allah nasıl nasip kısmet eder bilmiyorum ama inşallah cezaevine gireceğim. Çıktıktan sonra da tekrar bir yaşantıya kavuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben İstanbul'a gidiyorum teslim olmaya. Hayırlısıyla geri döneceğim. Dönüşüm muhteşem olacak. Kendinize iyi bakın.